Bu bir şampiyonluk öyküsüdür. Bu yıllardır beklenen, yıllardır özlenen bir şampiyonluğun öyküsüdür. Bu formalarını yürekten çabayla, terleriyle ıslatanların öyküsüdür. Bu takımını tasada ve sevinçte yalnız bırakmayan fedakar taraftarın, yıllarca sabırla bugünü bekleyen siyah beyazlı spor severin öyküsüdür. Bu Beşiktaş'ın şampiyonluk öyküsüdür.
Siyah beyaz renklerinle kara kartalsın. Sporunda en yüce, en yüce başsın. Sen yüksel, başkası senden ders alsın. Şampiyon, şampiyon, şampiyonsun Beşiktaş. En büyük, en büyük sensin Beşiktaş. Seyircinle, tarihinle sen de büyüksün. Sporda efendilikte yok senden üstün. Karşına çıkanlar şansına küssün. Şampiyon, şampiyon, şampiyonsun Beşiktaş. En büyük, en büyük sensin Beşiktaş. Her zaman şampiyon, şampiyon ol Beşiktaş. En büyük, en büyük sensin Beşiktaş.